Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz beş hüddam eli, Mayer'in eliyle sizi arındırmaya çalışacağım. Bunun için sadece ve sadece videoya bakıyorsunuz. Aynı sözleri tekrarlıyorsunuz. Elin ışık görevlileri karanlık elde yerleşip sizlere ışık getirecek. Şimdi eğer hayatınızda ilişki sorunları yaşıyorsunuzsa ve hayatınızda gerçekten de sıkıntılar içinde boğuluyorsunuzsa elin görevlilerini çağıracağım, size ışık getirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Ben kolumda gezdirdikçe siz icazetli veya eğitimli hocalar hastalarına bir torbanın içine geçirerek veya ev halkının görmemesi için bunu torbanın içinde geçireceğim ve hasta insan üzerinde bu şekilde gezdireceğim. Niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun meleklerini çağırıyorum. Beş elin hüddamını çağırıyorum. İsimleri burada söylemiyorum. İsimler sadece el sahiplerine geçerli ve bilgilidir onlar. Başkaları bilmemesi lazım ki onları yalan yanlış yerlerde kullanmasınlar. Şimdi niyet ettim. Ben nasıl ki Allah'ın izniyle bu nefese sahibimse ve bildiğim bütün ruhsal aleme çağrı veriyorum. Niyet ediyorum. Gelin. Nasıl ki ben şu an bedenimi fiziksel ve ruhsal olarak temizliyorum. Aurama enerji yüklüyorum. Öyle de beni izleyenler şifalansın. Şu an mide bulantısı, kalp çarpıntısı olanlar yazabilir bana. Çünkü ben elle kendimi temizlerken sizi temizlemiş gibi oluyorum. Sizler de şifalanmanız için Allah'ın izniyle niyet ediyorum. Allah'ın ve onun melekleri gelsin ve bu el bütün haneni temizlesin. Bedeninizi temizlesin. Ani hastalıklardan, hatalardan, belalardan arındırsın, arındırsın, arındırsın. Ve gördüğünüz gibi bu ele baktığınızda yüz görebilirsiniz. Hüddamın yüzünü görebilirsiniz. Niyet ederek, inanarak bakın. Bakalım o yüzü kim görecek? Kim görürse yazsın. Demek ki onun kalp gözü açık veya hüddam ona kendini gösteriyor. Mucize değil mi bu? Hüddam her kişiye kendini göstermez. Kalbi temiz olana, sevgi dolu olana, Allah inancı olana gösterir. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? İnşallah görüyorsunuz. Görmeyenler dikkatlice baksın. Gerçekten de bu elde hüddamların yüzü belirlidir. Bakalım kaç kişi görecek? Bakalım, bakalım. Gözleri var. Ağzı, burnu var.